Herkese merhaba. Mahalle Çöp Turu'nun üçüncüsüyle karşınızdayız. Yine dışarıya atılan şeyleri gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Çünkü ben de her gördüğümde şaşırıyorum. İsterseniz daha da uzatmadan hemen videoya geçelim. Buraya böyle güzel bir masa bırakmışlar. Camlı üstü. Camı da şurada duruyor. Böyle sandalyeler var. Ondan sonra küçük bir komodin, mikrodalga. Görüyorsunuz. Temiz. Sandalyeler aslında güzel. Böyle eski tip bir şey ama çok da sağlam. Şunlar da aynı sandalyeler belli ama boyamışlar. Burada da bir şeyler var. Şurada büyük bir televizyon var. Markası Vizio. Vallahi büyük bir televizyon bu. Herhalde 46 belki 50 inç. Şurada DeWalt'un bir şeyi var ama nedir? Birazdan bakacağım. Şunları göstereyim ben. Burada var aslında bir şeyler. Ya şurada bir küçük televizyon var. Monitör gibi. Sharp marka. İşte şuralar biraz çizikliymiş. Ama yani televizyon sonuçta. Şöyle nedir? Tenis raketi. Ha, bu sinek öldürmek için. Evet, tenis raketi gibi oluyor ya. Cız cız öldürüyor elektrikli. Aha, laptop. HP'nin laptopu. Şöyle bakayım ekranında falan kırıklık var mı? Açamıyorum ki tek elle de. Hop. Vallahi işte HP'nin bir laptopuymuş bu da. Şöyle kodu da var. Eski model muhtemelen ama yine bakayım. Evet, HDMI'li falan böyle. Ben de hep HDMI görünce iyi geliyor bana yani. <laughs> Öyle düşünüyorum yani. En azından daha yeni model gibi görünüyor gözüme. Şunlar neymiş? Evet, bu da tütsü tabancası gibi bir şey. Böyle yemekleri falan, etleri tütsülemek için kullanılan bir şey bu. Vallahi kitapçığı falan var ya içinde. Şöyle. Oo. Gıcır gıcır. Şu neymiş? Şu üste koyulan. Bunlar da odun parçacıkları var. Aromaları bunlar herhalde. Apple falan diyor. Apple Wood diyor. Neyse. Zaman almasın. Şöyle kapatayım. Şu light box dedikleri bir şey. Hani ışık yanıyor bunda, elektrikli. Harfleri diziyorsunuz. Şöyle.
İsim yazılıyor. O smoke gun'ın chipsleri, yani odun parçacıkları oluyor ya, koku versin diye onlar. Bu da şarapla ilgili bir şey. Tabi burada hani böyle şaraptır maraptır çok tükettikleri için, yani o kültürleri fazla. Onun için de böyle şeyleri kullanıyorlar çok çok. Bu kek kalıbı herhalde. Evet, kek kalıbı. Bu neymiş? Bu da bir oyuncak. Tandem X diye. Böyle bir oyuncak. Paraşütlü falanmış. Çocukların seveceği bir şey. Şurada neler var? Heh. Bir dürbün var. Markası Meade'ymiş. Oyuncak gibi de değil bu. Ele alınca böyle bir ağırlığı da var. Bir deneriz bunu. Ha, bu da mikrofon. Böyle bir mikrofon var. Bu neymiş? Dur. Bu da Kindle gibi bir şey sanırım. Kitap okumak için, e-kitap okumak için bir alet. Nook diye. Ekranı açık gibi duruyor bunun ama herhalde o resim. Bakılır. Böyle Sony'nin. Ondan sonra bu neymiş? Harmony. Ha, bunu biliyorum ben. Bu Universal bir böyle kumanda. Buna makineleri giriyorsunuz. Yani aletlerinizin kodlarını giriyorsunuz. Bu hemen hemen her şeyi çalıştırıyor. Bir ara Türkiye'deyken almak istiyordum bunu. Ciddi pahalıydı. Çalışıyorsa iyi yani. Samsung falan. Şarj aleti Samsung'un. Oo, telefon da var. iPhone. Çalışıyor mudur bilmiyorum ama iPhone telefon. Şu neymiş? Oo, bu da kulaklık. <laughs> Wireless'lı kulaklık, yani kablosuz kulaklık. Deneriz bunları. Ama bunların hepsinin çalıştığını düşünüyorum ben. Bir de bu kutu var. Hepsi de yeni. Yani kutusunda falan atmışlar. Tabi bazıları kullanılmış ama çoğu yeni görünüyor. Ha, eski model olan şeyler de var tabi. Şurada var. Şu DeWalt. Bunu en son açacağım. Çünkü tek elle açması zor oluyor. Bu nedir? Ha, lüks. Eskiden böyle elektrik kesildiğinde yakardık. Vardı bizim evde. Lüks bu kamp malzemeleri olarak satılıyor tabi burada. Böyle bir kamp aleti diyelim. O şurada da aslında onun tüpü var. Propan. İçi de dolu bu arada. Ağır yani. Şu neymiş? Oo, burada ne var? Bakın arkadaşlar. Xbox. Xbox'ın 360 modeliymiş.
Şöyle 60 GB hafızası varmış. Güzel ya. Ya şunlar mesela halen burada yine bir 40-50 dolara satılıyor. Öyle aletler. Şu anladığım televizyon standı. Şöyle. Bu nedir? Herhalde elektrik malzemesi bu. Lambayı böyle derecesine göre açıp kapatılıyor ya. Hani ışığı azaltıp yükseltiyor. Böyle bir aparat bu. Şurada bir çanta var. Neymiş bu? Sephora. Vallahi Sephora'yı ben de Meltem'den biliyorum. Gidip alışveriş yapıyor. Oradan bildiğim bir şey. Dur bakayım ne var bunda. İçinde var bir şeyler. Açamıyorum da. Oo. <laughs> Para var arkadaşlar ya. Açar açmaz karşıma çıktı. Bakın 1 dolar. Böyle bakmak zor oluyor. Ben şuraya bir dökeyim bunu. Ne var ne yok. Bir bakalım. Şöyle dedik ya 1 dolar var. Şurada da paralar var. Hayret bir şey ya. Hiç mi bakmadınız? Hiç mi ihtiyacınız yok arkadaş? Ya şurada 1, 2, 3, 4, 5 yani 1.75. 1 dolar 75 sent para var. Bir de bu var yani. 2 dolar 75 sent. Direkt para çıktı. Vallahi şurada da yine makyaj malzemeleri var. Hiç kullanılmamış bunlar ya, sıfır. Makyaj malzemeleri. Şu ne? Nars. Vallahi bilmiyorum, bunu kadınlar daha iyi bilirler. Nars marka. Herhalde bu ruj olsa gerek. Ha, bir de bu varmış. Yani 3 dolar para var arkadaşlar burada. Elime attıkça para çıkıyor. Bu neymiş? Bobbi Brown diye yine makyaj malzemesi. Tam bilmiyorum ne olduğunu bunların da işte makyaj malzemeleri. Şöyle göstereyim. Yine herhalde kalem bu. Göz kalemi gibi bir şey. Bu da ruja benziyor. Ha, şunu açacaktım ben. Unuttum. Dur bakayım şöyle. Bu da içi dolu belli. Evet. DeWalt'ın bu da matkabı. Şarj aleti de var. Güzel ya. İşte böyle. Burada da bunlar varmış. Air fryer var. Böyle Cosori diye bir marka.
Şöyle dijital olduğu belli oluyor. Güneşten anlaşılmıyor belki ama. Bu da bir müzik aleti. iHome. Ev eşyaları atmışlar. Görüyorsunuz dolaplar var. Yine bir şifonyer var. Aynaya kadar var. Küçük bir tane şurada sehpa var. Burada 4 tane yatak var. Farklı boyutlarda. Böyle king size olanı var. Queen size var. İyi de duruyorlar. Buraya da böyle bir makine atmışlar. Dolap mı, çamaşır makinesi mi, bulaşık makinesi mi? Sanırım bulaşık makinesi. Evet, bulaşık makinesiymiş. Markası Fisher Paykel'mış. Burada da bir tost makinesi var. Şurada da böyle işte ıvır zıvır bir şeyler var. Ha, burada da bir tane masa varmış. Şöyle küçük. Çocuklar için. Oyuncaklar efendim. Şöyle kocaman bir herhalde Barbie oyuncakları mıdır? Onlarla oynanan bir ev. Şurada bir araba var. Garajına giriyor. Böyle garajlı falan. Gayet hoş bir oyuncak. Şurada böyle oyun yerlerinde olur ya havalı. Şöyle pat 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 vurursunuz. Tam adını bilmiyorum ne olduğunu. Onun board'u, yani onun masası. Şöyle bir dekoratif şey var. Camlı. Bir tane lamba var. Böyle bir şey gördüm ama neymiş? Ha, bu da bunun işte parçaları. Az önce söyledim ya. Odunlar var. Şu odunlar bile burada para. Bayağı odun da varmış. Buraya bunları bırakmışlar. Şurada da geyikler dolaşıyor. Evet, Hot Wheels'ın burada da çocuk arabası var. Jeep. Şurada yine Cat'in güzel oyuncakları var. Biraz tozlu ama. Bakın böyle. Biraz tozlu sadece. Yoksa güzel yani. Yine çocuk kaskları var. Mesela bu da. Bunlar hep güzel oyuncaklar. Böyle takım halinde bahçe sandalyeleri.
İki tane güzel berjer var. Rengi falan da güzel. Yani hoş bir rengi var bence bunun. Burada da çocuk eşyaları var. Şöyle bir yatak. Krip yatak var. Ondan sonra şöyle araba koltuğu var çocuklar için. Bu da mama sandalyesi. Bu da o pahalı modellerden biri. Tahta var. Böyle de oyuncaklar var. Gördüğünüz gibi. Ya full oyuncak var. Yani çocuğunuza hiç oyuncak almanıza bile gerek yok buralarda. Şurada da bir tane bavul varmış. Onu da son anda fark ettim. Böyle büyük bir tane bavul. Buraya da küçük bir televizyon bırakmışlar. LG'nin bir televizyonuymuş. Halılar. Buranın içerisinde mesela şurada bir tane org var. Nasıl bir org çıkartayım? Casio'nun. Şurada bir kontrol edelim bakalım. Casio'nun orgu var burada. Çalışıyordur diye tahmin ediyorum. Burada bavullar, şöyle kutular var. Bilgisayar çantaları var. Tablet çantası var. Şöyle Amazon Basic'in bir ürünü varmış. Hiç açılmamış. Nedir acaba? Merak etmiyor da değilim. Buna bir bakacağım ne olduğuna. Şöyle kutular. Yine şurada bir bavul. Burada da kitaplar var. Şöyle mesela bu da Victoria's Secret'in bir çantasıymış. Bu da hiç kullanılmamış bakın. Açılmamış yani. Yine daha deminki kutunun aynısından bir tane daha çıktı. Bu da bilgisayar çantası. Solo markaymış. Şöyle. Eski ama güzel bir koltuk var. Böyle biraz antika tarzı. Farklı. Tabii ağır yani bunlar. Artık modern evlerde yok. Böyle bir raf var. Hay. Selam verdi bu arada. Böyle çocuklar için. Şurada da bir şeyler var. Good.
Yeah. For my grandkids.
Bu neymiş?
Maybe this chair's a little better for the desk.
Yeah.
Yeah. Okay, that's I think all we want.
Bunu da hemen hemen her videoda gösteriyor gibi oluyoruz ama ya burada çok fazla atılan şeylerden biri bu. Bakın böyle kocaman bir tane barbekü atılmış buraya. Brinkmann diye bir marka. Yani şöyle bir hayli büyük bu. Çocuk arabası bırakmışlar buraya da. Ikea'nın ikili koltuğunu atmışlar buraya. Biraz yakınlaştıralım bakalım. Monitör Handspare'miş. Bu da HP'nin printer'ı. Model numarası buymuş. Burada da bir tane böyle büyük projektör var. Lambası yok içinde bir tek. Bu da arabayı alttan kaldırıyorsunuz ya, o alet. Buraya ayakkabı koymuşlar. Bakın şu markayı bilmiyorum ama şu Asics'in mesela ayakkabısı. Bunları ikinci el mağazalarında satıyorlar. Gitseniz hani bunlara baksanız var ya 25-30 dolardan aşağı satmıyorlar, biliyor musunuz? Yani adamlar burada dışarıya bırakıyor. Nasıl satılıyor bilmiyorum yani. Oyuncaklar görüyoruz. Robot. Şöyle oyuncaklar. Burada bir tane kaykay var. Bebekler için bir şey var burada. Şöyle bebek yatağı gibi bir şey. İçinde yine böyle piyanosu var. Buraya koyalım da ihtiyacı olanlar alsın. Şurada bir tane araba var. Çalıyormuş. Tahta var, yazı tahtası. Böyle bir yatak var. Bu Keurig'in kahve makinesi. Yanına da böyle sandalye koymuşlar. Pervane.
Duvar saati. Bakın buraya da bir televizyonu böyle kuzu gibi yatırmışlar. Panasonic'in plazma TV'si. 42 inç. Şimdi çevirip bir de önüne bakalım. Ağır oluyor gerçi bunlar. Bir deneyeceğim. Bir hayli ağır. Aslında kaldırmak da istemiyorum pek de. Şöyle. Bayağı ağır bir televizyon bu. O yüzden tabii almıyoruz. Buraya bir tane çocuk yatağı atmışlar yine. Şöyle işlemeli falan. Burada bir palet var. Burada da bir Noel Baba var. Şundanmış. Bakın içinde duruyor Noel Baba. Işıklı falan bu. Efendim burada da şöyle bir tane alet var. Bu elektrikli tazikli su fışkırtıyor ya araba yıkamak için. Onlardan. Şöyle Ryobi diye bir marka bu. Bir de böyle bir şey varmış. Bakın burada da koltuklar var. Bir berjer koltuk var. Şu kutunun içinde muhtemelen var. Bakayım kutusunu sadece. Herhalde yok. Malzeme de var. Ahşabı da görüyorum zaten. Çocukların oynadığı, daha doğrusu büyükler de oynuyor bununla da. Hockey diyorlar ya ondan. Şöyle bir tane kalorifer var. Isıtıcı. Şu fire pit dedikleri bunun işi bitmiş zaten. Çürümüş. Şurada yine bir şeyler var. Eski püskü şeyler tabii de. Neymiş diye merakımdan bakıyorum aslında. Öyle bir şeyler. Hava biraz karardı ama yine de şöyle göstermeye çalışayım size. Buraya çok güzel bir büfe bırakmışlar. Şöyle siyah. Ya tarz bir şey. Sharp'ın böyle bir müzik seti var. Sharp marka. Şöyle bir müzik seti. Yine burada bir tane televizyon sehpası var. Bu da banyoya koymak üzere herhalde şey. Şöyle de koltuklar var. Büyük bir evden çıkmış zaten. Yani şu karşıda gördüğünüz evden çıkmış. Bu da böyle bir ağaç. Üstünde hatta şu kuşlar bile var. Yani süs olarak koymuşlar. Bakın kuşlar var. Hop.
Bakın burada lambalar var. Bunlar da değişik güzel lambalar aslında. Hemen arkada da var lamba. Şöyle onları da göstermeye çalışayım. Karanlık olunca tabii biraz böyle sıkıntılı görünüyordur da. Bu arada bu çok güzel bir şeymiş. Şöyle kapısını açayım. Bakın böyle katlanabilen bir kapısı var. Şöyle televizyonluk. Eskiden vardı ya böyle bizde büfeler, televizyonluk. Onlardan. Buralar falan hep camlı zaten. Şurada şarap falan koymak için herhalde. Böyle şişe mişe koymak için bir şey var. Aynalı. Bakın burası da şöyle camlı. Güzel.